Ünlü oyuncu Celil Nalçakan, arabacına çarpıp kaçan sürücüye ateş püskürdü. Twitter'dan paylaşım yapan Nalçakan, şerefsizlik yapmayıp, telefon numarasını bıraksaydı, arayıp, geçmiş olsun, kaskoyla halledilir, diyecektim. Şimdi güvenlik kameralarından kendisini bulacağım, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Celil Nalçakan, arabacına çarpıp kaçan sürücüye ateş püskürdü. ATV ekranlarından yayınlanan Kardeşlerim dizisinde başrol olarak izleyici karşısına çıkan ünlü oyuncu Celil Nalçakan'ın aracına çarpıldı. Sosyal medya hesabı Twitter üzerinden tepkisini dile getiren Nalçakan, park halindeki arabama çarpan şoför, şerefsizlik yapmayıp, telefon numarasını bıraksaydı, arayıp, geçmiş olsun, kaskoyla halledilir, diyecektim. Şimdi maalesef, güvenlik kameralarından kendisini bulacağım, dedi. Ünlü oyuncuya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.